Merhaba arkadaşlar, Tiny House serisinin ikinci videosunu çekiyorum şu anda. Ee, bu videoda poliüretan köpük e, temizliği, taş yünü e, ve nem bariyeri ile ilgili bilgiler vereceğim. Elektrik tesisatını da anlatacağım. Şimdi birinci videoda bahsettiğim gibi e, bizim Tiny House'un iç cephesindeki poliüretan köpükle ilgili e, sıkıntılarımız vardı. E, firma bunu uygularken e, çok düzenli uygulamamış, buradaki resimde gördüğünüz gibi. E, bunları temizlememiz gerekti. Bunun nedeni de e, bir sonraki resimlerde detaylı göstereceğim. Taş yünü e, uygulaması yapacağız içerisine. Isı yalıtımı için. E, bunları üç santimlik yüz yirmi dens e, filli boyanın taş yünlerini aldık. E, bunu buradaki altı santim enindeki hafif çeliğe gömebilmemiz için poliüretan köpüğü temizlememiz gerekiyor. Yani temizlikten kastım, e, buraya uygulama yapabilmemiz için elini daraltmamız gerekiyor. Burada gördüğünüz gibi bıçak izleri var. E, fazla şişen yerleri bir şekilde tıraşladık. Burada basitçe bir video var. Onu göstereyim size. Uyguladığım anda çekmiştim. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaparak fazla olan kısımları alıyorsunuz. Tabi bu en basit olan <laughs> yerlerden bir tanesi. Yüzden fazla böyle göz var. Odacık var. Bu şekilde gidiyor. Şimdi e, taş yünlerimizi bu şekilde köpüklerin hepsini temizledik. Taş yünlerimizi buraya uyguladık. E, elektrik tesisatı için bırakılan gözler var burada gördüğünüz. Yani biz on, o amaçla kullandık. Tam olarak e, onun için bırakıldı bilemiyorum. Elektrik tesisatımız için şöyle resimlerden sıra sıra ilerleyeyim. Bazı gözlerden resimler almıştım. Çok fazla poliüretan köpük çıkıyor bu şekilde. Köşelerde ve üçgen yerlerde çok zorluyor. Taş yünlerimizi sipariş etmiştik. Onlar geldi. Şimdi bunları uyguladıktan, bunu yaptıktan sonra elektrik tesisatına geçmeniz gerekiyor. Elektrik tesisatı ile ilgili bir resim aradım. Şimdi denk geldi. Şimdi biz burada Özgür'ün e, yanmaz kablosunu kullandık. Prizlerde üç çarpı iki buçuk, e, anahtarlarda yani lambalarda iki çarpı bir buçuk kullandık. E, bunu ko-, sigorta paneli koyacağınız yerden, e, uygun gözlerden çekmeniz gerekiyor. E, bazı yerlerde göz yoktu. Matkap ucuyla delip kabloları geçirmek zorunda kaldık. Bu şekilde bütün noktalara elektrik tesisatımızı tamamladık. E, taş yünlerimizi de elektrik tesisatını yaptıktan sonra altında kalacak şekilde uygulamasını yaptık.
Bunun üzerine, e, A G T'nin duvar profilini satın aldık. Bunu uygulayabilmemiz için hafif çeliğin üzerine ha-, ahşap çıta dönmeniz gerekiyor. Ahşap çıta yerine ben, e, arkadaşıma rica ettim. Ellerindeki kalan parkelerden, sekiz milimlik parkelerden alanıma daralmaması için dört santim eninde, e, bölecek şekilde, e, şerit, ince çıtalar kestik. Ben bunları buraya akıllı vidayla, e, tutturdum. Bütün hepsini. Biz dikey uygulama yapacağımız için duvar profillerinde dikeye göre ayarladık. Siz yatay uygularsanız yataya göre döşemeniz gerekiyor. Diğer resimlerde bu şekilde gözüküyor. Dikey olacağı için, e, bir, iki, üç tane oluyor. Ama ben taş yünü yaptıktan sonra aralara bir, e, kayıt daha attım. E, daha sağlam olması için. Bunu bu şekilde tamamladım. Resimleri sırayla göstereyim. Siz dikkatinizi çeken yere durdurup bakabilirsiniz. Elektrik tesisatını görüyorsunuz. Kabaca yerlerine götürdük. Tavan uygulaması. Ahşap çıta uygulaması. Çıtanın tamamlanmış hali. De-, dediğim gibi tavanda da, e, beş kayıt olacak şekilde yaptım. Bu çalışmalar bittikten sonra üzerini kaplama aşamasına geçiyorsunuz. Buradan, e, içeride oluşacak nemin taş yününe ulaşmaması için, ulaşmaması için, e, nem bariyeri uygulaması yaptık. Biz burada zımba, e, uygulamasını <laughs> çok fazla, e, sık atmışız. Yani otuz santime kırk santime bir atsanız yeterli olacak. E, soba yakacağımız için sobanın geleceği alanı, e, Bordex tarzı, e, bir levha ile kapladım. Nem bariyeri uygulaması. Bu şekilde yapıp içeriği tamamen beyaz bir hale getirdik. Bir sonraki videoda A G T duvar panelini nasıl kapladığımızı, e, anlatacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.